Yukarı hareket var mı yok mu?
Yok şu anda ama şöyle yapabiliyorum ben.
Yok şu. Ne yapabiliyoruz gösterelim.
Yani şöyle yapabiliyorum.
Evet.
Kapatıp açabiliyorum.
Tamam. Aç. Aç aç elini. Gayet güzel.
Hayatım.
Evet.
Tut bakayım elini. Diye bu kol, bu serbestleşecek.
Yapışıktı değil mi Faruk Bey?
Evet, yapışıktı. Şöyle duruyordu.
Şöyle duruyordu. Şu anda ne oldu?
Demin daha iyiydi. Biraz daha gevşedi.
Yoruldu değil mi? Ay, bak gevş.
Evet, evet.
İndir. Tekrar kaldır. Kocaman, kocaman, kocaman. Diğer. Evet. Fırlat.
Kalsın biraz başında.
Fırlat. Fırlat, tut. Orada tut. Bravo. Harikasın. Daha da yukarıda fırlat. Hoppa. Bravo. Aç, aç, aç. Daha fazla aç. Bravo. Tam açtın. Aç. Dur orada. Bravo. Yukarıda. Koy. Kaldır. Bravo. Buraya koy. Tekrar. Bravo. Tamam. Açalım. Şunu da yapayım görünsün. Çok rahat.
Evet.
Yani hiç kuvvet uygulamadan kolumuz açılıyor. Tamam. Başına koy. Aç. Başına götür. Koy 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 koy.
Maşallah.
Getir. Başına koy. Başına elle. Evet. Gel. Tekrar.
Bravo. Getir. Bu kadar. Farkı nedir?
Kolum daha rahatladı yani şey olarak. Hareket rahatlığı geldi biraz.
Spastisite azaldı.
Evet.
Onun dışında yapışık durmuyor artık, değil mi? Bunu gösterelim.
Evet.
Nasıl tutuyordun eskiden, bir göster.
Şöyle tutuyor.
Şurada tutuyordun.
Şimdi yani kendi ağırlığıyla aşağıya doğru düşebiliyor. Eskiden düşmüyordu. Kasıntı halinde duruyordu.
Kolunuzu yukarı kaldırmanızı rica ediyorum. Orada tut. Harikasın. Harika. İndir. Tekrar kaldır. Ve buraya kanapeye koymaya çalışın kolunuzu. Koyalım. Rahat bir şekilde indi. Değil mi?
Evet, kendi ağırlığını kullanabiliyorum kolumun yani.
Tamam. Bu hareket yapabiliyor muydunuz?
Yani çok zor yapıyordum yani çok hafif yapıyordum.
Şu anda
Yani şu anda herhalde tam net çıkartıyorum.
tamam mı? Eskiden kontrolümüz yoktu. Kesinlikle tak diye atıyorduk. Tekrar çek. Kontrollü, kontrollü koyuyorsun.
Çok iyi. Gerçekten.
Değil mi?
Kesinlikle.
Evet. Devam et. Çek. Kontrollü, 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 kontrollü. Harika. Bir kere daha. Bravo. İtiyoruz. İt. Gayet güzel. İtiyoruz. Gayet güzel. Serbest bırak kendini. Gel. İndir. Bırak. Sık. Bırak. Harika. Parmakları oynat. Parmakları oynat. Aç. Tamam. Aç, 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 aç. Gayet güzel. Çok minik oynat parmaklarını. Evet. Sık yumruğu bakayım. Bırak. Bırak.
Harikasın. Gel onu al. Sık. Sık onu. Sıktı mı?
Sıktım.
Şimdi aç kapağını. Sık. Elini sık. Tamam. Kapat. Onu sıkıyorsun. Elinden bırak.
Aynı yere otur.
Sık. Kocaman sık. Kolunu çevir. Kolunu çevir. Çevir ve sık. Bravo. Şimdi sık sık. Yumruğu sık. Yumruk sık. Bravo. Aç kapağı. Sık. Sık onu. Aferin.
Sonra.
Güzel oldu. Çok güzel oldu. Bravo sana.